Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta, dikkatli olmamız gereken bir hafta, ilginç bir hafta. Siz sevgili kovalar, Plüton retrosu gayet güzel gidiyor ama dikkat edin, özellikle parasal konular. Cuma'ya kadar para ile ilgili o Merkür retrosu sizi birazcık yoracak. Venüs de var. Aman harcamalarınıza dikkat. Özellikle bazı konularda açılım yok. Yani şunu çok beğendim alayım, şuraya harcama yapayım ya da bu para niye gelmedi, bu para gelirse şuraya ayırayım, şuraya harcayayım. Bu gibi kafa içindeki konuları birazcık uyutun, biraz bekleyin. Burada ikili ilişkilerinizde birazcık gizlilikler mevcut sevgili kovalar. Bazı konuları çok açığa çıkarmak istemiyorsunuz Plüton retro yaptığı için. Burada Jüpiter Mars'la birlikte aşk ve sosyal evinizde. Şimdi orada ne olacak? Orada da çok büyük değişimler olacak. Bildiğinizden çok farklı şeyler. Çünkü oradaki yaşantınız, oradaki koşturmanız göz dolduracak şekilde hızlı gidiyor. Her kapıdan bir ses, değişik davetler, kova gitmek istemediği yerler, orada karşılaştığı insanlar, onlara ters duruşlar. Bütün bunlar kovaların özellikle hafta boyunca onları biraz zorlayacak ama Cuma'dan sonra daha dikkatli olun. Çünkü kovalar sevgili Güneş tam zıt burcunuzda. İki ateş arasında kalıyorsunuz. Biraz sizi zorluyor Cuma. Tam da oraya bir Merkür Retrosu. Uzun süredir anlaştığınızı zannettiğiniz, hatta sevdiğinizi zannettiğiniz insanların gerçek yüzü de ortaya çıkabilir. Tabii ki kovalar özgürlükçüler. Derin düşünmelerine rağmen kendilerini her zaman koruyabilen bir zekaları var. Blokaj olmuş konularında ortaya çıkmasıyla birlikte kovaların birazcık sanki canı sıkılacak. Yani uzun süredir sürümcede düğüm olan işlere sevgili kovalar el atacaklar. Atın bakalım, bu size iyi de gelecek sevgili kovalar. Enerjiniz de güzel. Cuma'dan sonra Mars'ın ve Jüpiter'in Aslan Burcu'ndaki Merkür'e ve Güneş'e güzel açı yapmasıyla birlikte biraz daha böyle hareketli olacaksınız. Aklına güvendiğiniz, özellikle sizi seven insanlarla bir arada olacaksınız. Hani böyle tecrübelerin, yeniliklerin, güzelliklerin bir araya toplandığı anlar. Ama yine de dikkatli olun. Plüton ne zaman retro yaptığı zaman Merkür'le karşı karşıya gelirse var olan, olmayacak, olamayacak konular arasında bile büyük bir yangın çıkarcasına sorunlar çıkabilir. Plüton birazcık derinlere götürürken Merkür de her şeyi hızlı bir şekilde atladığı için bazı konular yanlış da anlaşılabilir. Lütfen dikkatli olun. Evet sevgili özellikle kovalar. İlginç bir hafta. Kendinize çok çok iyi bakın.
Umarım her şey gönlünüzce olsun ama Cuma'dan sonra dikleşmeler yok, takışmalar yok. Bana söz verin. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz.